Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball'da can hilesini yapmaya göstereceğim sizlere. İlk önce bir canımızı, canım bir şu anda. Canımızı bir öldürelim, sıfırlayalım. on birinci bölüme gir. iki dakikada öleyim şurada. Gördüğünüz gibi canım sıfır. Reklam izle demenize gerek yok. Ben de zaten izlemiyorum. İzleyemiyoruz. Reklam <coughs> reklam izlemeden nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce ayarlara gidiyoruz. Ayarlara girdikten sonra buradan tarih, saat, tarih ve saate giriyoruz. Buradan tarihi değiştiriyoruz. iki bin yirmi dört <coughs> iki bin yirmi dört yirmi üç Ocak. Onu bir güne erteliyoruz. Ben bunu yaptığım için şimdi olmuyor. Bunu şöyle yapayım. Bunu böyle yap. Şimdi bakın full oldu. Şimdi mesela şunu da göstereceğim sizlere. O beş canı direktman ölsün. Şurada kaybedeyim. Dur, burada çok uzun süre. Burada yine kaybedeyim işte beş canımı. bir iki. İnanmayanlar deneyebilir. Hatta direktman kullanın. iki üç dört beş işte. Burada da öleyim. Şimdi ben az önce aynı <clears throat> şimdi tarih kaç? iki bin yirmi üç Ocak iki bin otuz yedi. Bunu bir geri geri alıp oyuna girersek saat ilerlemiyor. Oyundan çıkıp girmemiz lazım. Bir gün erteleyeceğiz. Aynı günde aynı günde tekrar olmuyor. Mesela az önce yirmi dörde geldik diyelim. Bu iki bin yirmi üçteyken tekrar yirmi beşe gelmemiz lazım bunu yapmak için. Geliyoruz. Hop oyuna giriyoruz. Hop yine full oluyor. Bu tarz içerikler için beğen <clears throat> like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bye.